Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bir, bir maç yaptım. Ben de tam var ya şey sandım, Mobizen açtım sandım ama unutmuşum Mobizen'i açmayı. O yüzden özür diliyorum, bir daha giriyorum sizler için. Unuttum yani, bak şarkı da açtım sizler için. Biraz şuraya alalım da. Ben de öyle bir cihazlar var ya, şarkının alasını çalıyor. Ben otomatikken sesleniyorum diyorum ki. Şarkıyı değiştir. Öyle ama şu an algıladım şarkıda bitince. Aa işte baba. Ronaldo Epilation. Ronaldo Epilation bizden patlayacak. Bizi çekemeyen tespih çeksin. Allahu Ekber. Tespih çekemeyen hayırlı cumalar.
Duvarlarda yankılar var.
üç yüz kilo baba.
Kendimi unuttum, sen de bırak.
Otostop çeken otostop çeken güzellik, pistop çeken özellik.
Bana bir el uzat ki solmasın aşk.
Sokarım sana özellik, koyarım bana özellik.
Güvendim döndüm sırtımda bıçak.
altı kilo kazanırım, dört kilo saplarım. on tane kilo alırım, yirmi tane otarım.
Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak.
Bizi çekemeyen tespih çeksin evladım.
Bana bir el uzat ki solmasın aşk.
Ölmüş ki bu, öldü ki bu.
Döndüm sırtımda bıçak.
Silah ver lan piç. Silah alamadım. Allah'ın belası, silahını ver Allah'ın belası. Ölüme sürükledi. Abi, abi yapmayın. Abi ne olur yapma. Abi, abi bizi kaybetmeye. Abi biz kaybedersek video çıkmaz. Bir kere izlenmiyor zaten abi videolar. Elmasın. Ver silahını güzellik. Otostop çeken özellik. Nereden sıkıyor piç? Binci. Bip bip bip. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Oğlum neredesiniz? Biz aldık. Neredesiniz? Biz sizi bir def def dedim de neyse. Of. Neyse daha bir dakika yirmi altı. Hani biz bunları alamayacak kadar da mal değiliz.
Seveni alıyor da kalbimi acıtıyor dünya.
Çık karşıma. Korkuyor mu lan örtek? Örtek korkuyor mu lan?
Bu nasıl bir rüya?
Üçe tek gel. Üçe tek gel lan. Üçe tek gel lan.
Sihirli yakıyor.
Üçe tek gel lan. Üçe tek gel lan.
Günümü güneşimi gecemi zehirli yapan dünya.
Tek gel lan. Tek geliyor zaten hep lan bu kızlar. Neredesin? Nereye kaçtın?
Gidene geri yolla, yarayı sarıyor.
Nereye kaçtın lan? Böyle kaçarsın işte böyle. Seni böyle bir otostop çekmiş. Of. Of of. Samara.
Duvarlarda yankılar var.
Samara. William. Vilan yazıyordu galiba.
Kendimi unuttum, sen de bırak.
Vilan geldin, hoş geldin. Beni mi öldüreceksin?
Bana bir el uzat ki solmasın aşk.
Vilan. Otostop çeken Vilan. Seni burada, ben onlara buradan bir selam yollayayım babasına.
Güvendim döndüm sırtımda bıçak. Issız duvarlarda yankılar var.
Ben bu videoyu yayınlayacağım ama ne olur. Beni kızdırmayın abi ya.
Kendimi unuttum, sen de bırak.
Rakip kaybetmeyelim. Ben bu videoyu daha yayınlayacağım da.
Bana bir el uzat ki solmasın aşk.
Modern moderatörüne yapacağım da.
Güvendim döndüm sırtımda bıçak.
İşte bu. Baba Piro. Sara. Sara Ferrari. Benim adım da merhaba.
Evet. Chicken Pis Çıksın kanalıma hoş geldiniz. Eee kazandık mı? Beraber bitti. Ana. Victory beraber bitti ama neyse. Arkadaşlar bizden sekiz kill almışım ben. Yani bunlardan bir bok olmuyormuş arkadaşlar. Bunlardan bir bok oluyorsa benim sayemde oluyor.
Yanıyor da kalbimi acıtıyor dünya.
Bunlar hep kaybediyorlar. Sol oynuyorlar. Survivor.
Bu nasıl bir rüya? Ciğeri yakıyor.
Survivor.
Günümü güneşimi geceyi zefiri yapan dünya.
Seni yapan dünya.
Gideni geri yolla. Yarayı sen
Sesler geliyor. Aha. Aha. Paraşütle iniyorsak ayva yedik demektir.
beni unuttun sen de
Abav, abav, zombi geliyor.
yarayı
Bismillah.
aşk.
Bismillahirrahmanirrahim, gelmeyin lan. Tek tek gelin lan, tek tek gelin lan, tek tek gelin lan. Ananı tek tek gelin, tek tek gelin lan. Tek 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 tek. Tek gel tek. Normal diyor. Aa. Bob sınıyordu da. Gel. Anam ağladı benim lan. Tabanca. Anam ağladı benim lan, bunu öldüreceğiz diye. Benimle beraber bir kız gelmiş Allah'tan. Herkes zombi burada. Gelme. Gelme. Gelme lan gelme. Gelme. Seni burada biplemeyen gelme dedim sana işte. Yardıma gelin oğlum. Ölüyoruz zaten. Aa, gelme. Gelme. Gelme ne olur gelme. Aa gelme. Aa.
Seveni yanıyor da
Mermisi yok bunun, mermi. Tabanca tabanca gelme. Ya gelme dedim size. Abav. Lan oğlum ne oluyor bismillah. Bunlar benim gece rüyama girerse hepsi tek tek.
geceyi zefiri
Abav. Ecelimi rüyamız geldi abav. Bombayı patlatayım da görün be. Hepinizi bir gelin ananı avradını. Ananı avradını geliyorlar. Gelin gelin, geleceğiniz de var göreceğiniz de var, hadi gelin.
Bana bir
Mermim bitti. Ee bunun mermisi bitti. Yedek mermi var mı? Abi ben yana teslim oluyorum. Teslim olmayacağım lan. Bıçakla gelin lan, bıçakla lan. Allah belanı vermesin ya.
Aşk, güvendim döndüm sırtımda bıçak.
Ya. Allah belanı versin ya. Abi yeter. Gel gel. Aa, otuz bir tane mermim varmış. otuz bir. Abi Ercan otuz bir çekiyor. Abi Ercan otuz bir çekiyor. Gel. Bir çekeme herkes bir çeksin. Yerinden yerinden hepinizin işini bitiriyorum. Gel gel aslan parçası gel. Gel aslan parçası gel. Gel bir çekemeyen herkes bir çeksin.
Seviliyor.
Ama Bismillah ne çıkıyor? Nereden ne çıkıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Anne, anne. Defolacağım dev. Bunların mermisi niye yok? Mermi alacağım bir daha bölüme gelmeden.
Zaferi yapan
Arkadaş, euzu billahi mine şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Anne. Üzerime gelme. Üzerime gelme.
ki solmazsan aşk.
Sen kimsin? Sen kim amına? Aa, gelmeyin. Gelmeyin cadılar, gelmeyin. Bunda mermi bitecek ama ileride neyse.
Ki
Aba geliyor bizim. Tek kaldım yine. Aha ayı geliyor. Aba. Anana. Aa geldi. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bindik belaya geldiniz. Bunu da mermi bitecek en azından. Ama neyse oyunu defolmayacağım. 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 Ayı gibi vurma lan. Bıçak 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 demedim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.